Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk ve mantarı bir arada severlerin beğeneceği mantarlı tavuk sote tarifi paylaşacağım. Videomu sonuna kadar izleyip yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle malzemeleri doğramakla başlayalım. 1 adet yaklaşık 400 gram göğüs etini küp küp olacak şekilde istediğimiz büyüklükte doğrayalım. Ben küp küp tercih ettim. Dilerseniz jülyen de doğrayabilirsiniz tabi. Yemeğimizde kullandığımız malzemeleri istediğimiz şekilde şekillendirebiliriz. Ardından bir adet kabukları soyulmuş domatesi yine küp küp doğrayalım. 2 adet çekirdekleri temizlenmiş biberleri istediğimiz kalınlıkta doğrayalım. Daha sonra mantarları temizlemeye başlayalım. Ben önce sap kısımlarını çıkarıp içten dışa doğru mantarların kabuğunu soyuyorum. Kalan yerleri ise bıçak yardımıyla alıyorum. Yemeğimde sapları da kullanıp ziyan etmiyorum. Dışa gelen yerlerinden bir kısmını kesiyorum. Geri kalanını dilimleyip kullanıyorum. Mantarları bu şekilde temizledikten sonra ister dörde bölün ya da benim gibi ince ince dilimleyebilirsiniz. Mantarların tamamını dilimledikten sonra bir adet soğanı yemeklik doğrayalım. Bir de yarım kapya biber kullanacağım yemeğimde. Buzlukta hazır dilimli vardı, onu kullanıyorum. Doğrama işlemim bitince uygun bir tavaya da tenceremize alalım. İçine 6-7 yemek kaşığı sıvı yağı ve soğanı ekleyelim. Çok beklemeden hafif rengi dönmeye başlayınca biberleri ekleyelim. Biberler kendini salınca tavukları ekleyip renkleri dönene kadar soteleyelim. Bu aşamada kapağını kapatmayalım ve tavanın altı yüksek ateşte olsun ve suyunu salmasın tavuklarımız. Videomu buraya kadar izlediyseniz destek olmak için beğenip abone olursanız çok sevinirim. Tavukların rengi tamamen dönünce mantarlarımızı ekleyelim. Birlikte 3-4 dakika kadar kavuralım. Bu arada benim tavam küçük geldi. Daha büyük bir tencerede yapmak karıştırma işini kolaylaştıracaktır.
Mantarlar suyunu salmaya başladı. Hemen domateslerimi ekliyorum. 1 yemek kaşığı salçayı biraz suyla açıp yemeğime ekliyorum. Yeteri kadar tuz, karabiber, pul biber ve kırmızı toz biberi de ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Kapağını kapatıp kendi suyuyla pişmeye bırakalım. Bu arada malzeme listesini açıklamalarda bulabilirsiniz. Arada karıştırıp kontrollü bir şekilde pişirelim. Eğer suyu bitip pişmediyse sıcak su ekleyip pişirmeye devam edebilirsiniz. Yaklaşık 20 dakika sonra altını kapattım. Çok sulu istemediğim için bu şekil benim için gayet yeterliydi. Siz de istediğiniz gibi kıvamını ayarlayabilirsiniz. İlk sıcağı çıkınca hemen servise geçebiliriz. Benim çok sevdiğim bir yemek. Yanına şehriyeli pilav ve yoğurtla çok yakıştırıyorum. İster davet sofralarına, ister günlük akşam yemeği için çok uygun bir tarif. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Denemenizi tavsiye edeceğim çok lezzetli bir ana yemek tarifi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Can hardly sleep at night.